Bugün bulgur pilavı yapacağım. Normalde ben sebzeli yapıyorum ama bugün tel şehriyeli ve nohutlu yapacağım. Şöyle biraz zeytinyağı, biraz da tereyağı koyacağım. Şimdi şöyle bir küçük çay bardağı şehriye koyuyorum. Bir bardak bulgur. Böyle bir buçuk, şöyle bir buçuk gibi koyacağım. Yine bir çay bardağı nohutum var. Bu miktarları siz artırabilirsiniz. Ya birçok tarifte mesela bir su bardağı nohut var. Tuzunu koyacağım. Şimdi suyunu koyacağım artık. 1'e 2 gibi koymak istiyorum. Ama biraz et suyu, ilikli kemik suyu koyacağım. Şöyle bir tane. Şu 2 bardak, 1,5 bardak gibi koymuştum çünkü bulguru. Bardak gider. 2,5 bardak koydum. Bir de et suyum var. Ara ara açıp kontrol edip bakacağım. Altını kapatıyorum, altını kısıyorum. Pilavım pişti. Çok güzel gözüküyor. Ben biraz daha su ilavesi yapmak zorunda kaldım. Bu pilavım için birazcık tereyağı eritiyorum. Üzerine dökeceğim. Daha lezzetli oluyor. Yaklaşık belki bir bardak daha su ilavesi yapmak zorunda kaldım. Ve şehriyelerimi biraz daha kavursaymışım, daha koyu kahve olsaymış güzel olurmuş ama tadı çok güzel. Döküyorum artık.